Efendim öncelikle Sinop'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bu akşam güzel bir gece sizleri bekliyor.
İnşallah, amin. Herhalde en güzelini yapacağız.
Peki bu güzel gece için ne söylemek istersiniz program öncesi?
Hayatım ilk kez e, merhaba diyorum Sinop'a. E, seneler önce ben doktor olarak gelmiştim. Onun ötesine sanatçı olarak ilk kez geliyorum. Tabii bütün cevherimi ortaya koyup, bütün yeteneğimi döküp bir e, güzel gece yaşatmayı umut ediyorum. Tabii ki müzisyen arkadaşlarımın katkılarıyla.
Evet, o zaman bu gece gerçekten çok güzel olacak.
Amin, amin, öyle olsun.
Evet, değerli Songül Hanım da yanımızda. Efendim siz ne söylemek istersiniz bu güzel geceyle ilgili?
Ben de çok heyecanlıyım. Hmm, Aldo Bey ve Leyla Hanım geldiği için çok mutluyum. İyi ki geldiler. Böyle bir geceyi bize yaşatacakları için çok mutluyum.
Evet, Aldo Bey'i ben zaten e, takip ediyordum. Demek bugünmüş kısmet sizi de görmek.
Öyle mi, öyle mi?
Evet.
Ah canım benim.
Özellikle Mehmet Ali Erbil'le atışmanız.
Erbil'le olan, evet. Ben onun pasörüydüm. Ona çok güzel paslar atardım. O da tutardı, espriye çevirirdi. Ee, yine işte onun sağlık durumları el verdiğince yine görüşüyoruz ama devir ne eski devir, ne biz eski biz, ne yaşam koşulları eski yaşam koşulları. Değişim hayatın e, natürel süreci. Yapılacak hiçbir şey yok. Güne uymaya çalışıyoruz.
Efendim bir şey daha merak ediyorum. E, kaç yıldır sanat camiasındasınız?
Buyurun. Am, sanat camiası kaç yıl oluyor? E, doksan yılından beri.
Bir otuz yılı aşkın.
doksandan beri. otuz yılı aşkın. Evet. Ee, daha öncesi Amerika'daydım. Ee, tıp fakültesini e, bitirdim. Orada çalıştım bir süre. Ee, işte sonra Türkiye'ye geldikten sonra bu sanat dünyası bana çok renkli geldi. Fakat e, sanatçı dostlarımla çok fazla ilişki içinde değilim. Bu konuda Leyla Adalı benden çok daha yakın temas içinde onlarla.
Evet. Ya yok değilim, ben de çok uzak duruyorum da.
Ha, yani e, şey e, çünkü sahne dünyasında ego çok <laughs> yüksektir.
Hah.
Ego ile uğraşmak insanı yorar. E, ben de o şeyi e, e, oyunun kurallarına bazen uymak istemiyorum. Çünkü mutsuz oluyorum. O yüzden sahne dünyasını sahnede en iyisini yapmaya gayret ederek sürdürmeye çalışıyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
İstirham ederim.
Size hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk. Ben zaten geldiğimin ilk günü hemen Atatürk'ün büstünün olduğu yere gittim ve işte e, dedim Sinop'a geldik, hoş geldik gibi bir mesaj yayınladım. Buradan çok arkadaşım çıktı bu arada. Sağdan soldan arayanlar. Çok güzel bir yer. E, geldiğim için çok mutlu oldum buraya. Teşekkür ederim Aldo Bey'e, e, buranın sahiplerine, Alper Bey'e, Songül Hanım'a. Çok memnun oldum onlarla tanıştığıma da.
E, güzel bir yer.
Balıklar şahaneydi yalnız.
E, muhteşemdi.
Dün akşam Songül Hanım sağ olsun bir balıkçıya <laughs> götürdü. Yani harika. Bu şeyin, yani bu Sinop'un, Sinop'un bir de Sinop'a, Sinoplulara ve de bu güzel beldeye candan gönül verenlere şöyle seslenmek isterim.
Balık, balıkçıyı yiyecektik. Balıkçıyı yiyecektik yani.
Hakikaten küçük İstanbul sabrıyla, hoşgörüsüyle, saygısıyla, yani hiç yabancılık çekmedim. Hani İstanbul'da bir yere gelmiş gibi hissettim kendimi.
Evet, evet.
Ee, güzel bir duygu. Güzel bir duygu.
Çok teşekkür ediyoruz. O zaman bu güzel gece başlasın.
Başlasın.
İnşallah güzel olur, hayırlı olur. Çok teşekkür ediyoruz. Sinop'a tekrar sevgiler, saygılar.
Evet, salon yavaş yavaş dolmaya başladı.
Evet, evet.
Heyecan var mı?
Yok. Heyecan, hani bir, belki bazı arkadaşlarda oluyor ama ben de pek olmuyor. Yani bu benim için bu bir iş.
Evet, bu akşam gerçekten çok kalabalık olacak.
Amin. Amin. Ve çok zarif, gördüğüm kadarıyla çok zarif hanım, hanımefendiler.
Haydi bekliyoruz o zaman.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım.
Se. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Birbirinden güzel çiçekler gibi zarif hanımefendiler. Efendim inşallah hani videomda da söz verdiğim gibi çok güzel bir gece olsun umut ediyorum. Orke, şey, müzisyen arkadaşlarım, çok değerli müzisyenler. Hatta provada dedim ki, çocuğum dedim, sen nota bilir misin? Usul bilir misin? Makam bilir misin? Deyince döndü. Abi dedi, ben müzik öğretmeniyim. Hemen tırnaklarımı geri çektim. E, müziğin öğretmeni, bir alkış alalım. Müzisyenler için harika. Lay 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 la la lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay lay. Şalan böyle hızlanıyor. Da ra ra ba da ra. Lay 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 la la lay la la lay la la.
Lay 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 ba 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 ba. Helal. Şimdi biliyorsunuz eğlence tek taraflı olmaz ama servisler yapıldı. Herkes yemeğini yerken birazcık Alaturka gibi gideyim. Ondan sonra şovumuz başlayacak. Bakalım neler giyeceğim bu akşam. Neler giyeceğim. Biraz dekolte giyeceğim izin verirseniz. İzin verirseniz size bağlı. Harikasınız. Bir ihtimal daha var. O da sevmek mi dersin? Söyle canım ne dersin? Lütfeder misiniz, beraber okur muyuz? Vuslattan başka. Siz benden de güzel okuyorsunuz. Teşekkür ederim. Bedelsin sen bin ömre bedelsin. Oba! Oba! Dediler, gidiyor yine o dediler. Dönmüyor geriye dediler. Kalbim boş ver aldırma. Bir kere de beni dinle dediğim olsun. Aşk bir kere de bende yerini bulsun. Kalpten atmak seni son umudum olsun. Dönmezsen dönme, canın sağ olsun. Kolay olmadı seni bağlamak, ardından son kez ağlamak. Duydum ki sen çok mutlusun, canın sağ olsun. Kolay olmadı seni bağlamak, ardından son kez ağlamak. Duydum ki sen çok mutlusun, canın sağ olsun. Baba! Bir dost gibi davran bana, herkes bizi böyle bilsin. Bugün burada bütün olanlar Saklı gizli sürüp gitsin, bir dost gibi davran bana. Herkes bizi böyle bilsin. Bugün burada bütün olanlar saklı gizli sürüp gitsin. Fırtınalar varsa kopsun, sürüklesin ikimizi. Arzular tutuştursun bizi, razıyım sonuna senle olsun. Ben sana öylesi taptım inan, böylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibiyim anla biraz, aklımı yolda bıraktım inan. Ben sana öylesi taptım inan, böylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibiyim anla biraz, aklımı yolda bıraktım inan. Bir sorun sevdim malum ki en güzel huyum bu dünyadan bir aşık geçti deseler ben oyum, deseler ben oyum. Aşk, aşk şarkılarına biri dur demeli. Gidenler geri dönmemeli. Haydi beraber. Hop! Lay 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 la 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 lay la la lay. Lay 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 la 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 lay la la lay. Aşk şarkılarına biri dur demeli. Gidenler geri dönmemeli. Ayrılıklar ölümsüz, şiirler hükümsüz. Gidenler geri dönmemeli. La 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 lay. Şa la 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 lay. La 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 lay. Ben Yanıldım hayat, vurma yüzüme. Son verdim sevdanın en güzeline. Bu yüzden gönlümden giden gidene, şu öksüz başımı eğdirme benim. Eğdirme benim, eğdirme benim. Volta, volta. Lay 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 la la lay. Lay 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 la la lay lay. Lay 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 la la lay la la lay la la lay la la lay lay lay. Lay lay la la lay la la lay la la lay la la lay la. Sen de. Helal. Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz geçiyor bir gün saya saya. Günlerimiz geçiyor bir gün saya saya. Daha dün çocuktuk, sokaklarda koştuk. Yarın belki göç var, bu dünya olmaz yar. Yarın belki göç var, bu dünya olmaz var. Neşe, keder, hepsi geçer. Bize kâr kalan nedir bu dünyada? Bize kâr kalan nedir bu dünyada? Lay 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 lay. Ne yapıyorsun? Ritim aynı. Neşe, keder, hepsi geçer. Bize kâr kalan nedir bu dünyada? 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 Gözlerin beni benden alar, sislerin ardından büyülü bakar. Gözlerin, gözlerin Beni benden çalan bir nehir misalidir, kalbime akar. Asla, asla vazgeçemem senden, asla olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Asla, asla vazgeçemem senden, asla olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz.